Viyaboat! BRC 590 Mercan Avı İstanbul. Viyaboat. Kepçe, kepçe, kepçe. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop, gidişe bak.
Baby, you give me ice.
Evet. Ferhat Koçar, takımı anlat bakalım.
Takımımız üçlü ip. İğnelerimiz
At, at.
Marito. Marito muydu?
Boruto.
Şunlardan yani. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Yemin kuyruk kısmından giriyoruz. Arkaya doğru ilerliyoruz. Bu iğnenin güzelliği yemin üstünde kaymaması için şeyler var.
Çentik.
Çentikler var. Ve daha sonra abilerinin yanına gönderiyoruz yemi.
Hadi bakalım.
Hop.
Rastgele.
Kapatmaya bile gerek yok yani. Şimdi hemen alırız.
Evet, aynen.
Bu Vedat Bayar için olsun. Ya yapsana şey.
Yok, ben herkes kendi şeyine göre ya yap sen. Ben halimden memnunum.
Tabii.
Ben büyük balık peşindeyim.
Anladım.
Güzel iri mercan istiyorum ben.
Anladım.
Ne durumda aşağısı?
Yıkılıyor.
Hadi ne oldu?
Evet, hemen bekliyoruz. Fazla bekletmeyeceğim sizi.
Hadi bakalım be. Çekim biraz nazara mı geldin yoksa?
Yok, gelir. Şimdi geliyor. Şimdi bak. 1, 2, 3.
Hop. Haydi yapıştı. Hadi bakalım. Çocuk yapıştırdı. Biliyor bu işi ya.
Oha.
Baba baba yavaş, ağzı yırtılmasın aman.
Bana da öyle geldi. Vedat Bayar.
Vedat Beher çavrişine.
Mercan tutuyormuş. Gel de mercan tutmayı öğreteyim ben sana.
Sen zaten orada da en çok mercanı sen tutmuşsun galiba değil mi?
Evet, evet, evet.
Karaburun'da.
Hop.
Va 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 va. Gelene bak.
Buyurun buradan yak.
Evet. Vedat Beher'e gelsin. Tamam.
Arkadaşlar iğneler çok avcı yalnız.
Oo. Aldım ben.
Ne aldım?
Vallahi bir şey geliyor. Ferhat, kamışı hazırlasana. Kepçeyi hazırla. Oo. Önüne bak kepçe.
Kepçe mi? Tabii.
Kepçe, kepçe, kepçe.
Ay. Bu ne be? Hadi bakalım. Ah. Kalama açtı ha. Oğlum nasıl kalama açıyor lan?
Tamam, yavaş yavaş. Aç şeyi, aç. Kalamayı aç.
Açtım kalamayı. Hadi bakalım arkadaşlar. 2023'ün ilk trofesini alıyoruz.
İnşallah. Oo. Sağlam kafa.
Kafamdaki ışık yanıyor mu? Bak bakayım. Yanıp sönüyor mu?
Yanıyor, evet.
Ha. Oo nasıl basıyor bak.
Tamam tamam. Aç kalamayı aç.
Ha?
Ha?
Hadi yavrum be. Hadi güzelim be.
Dur, acele etme, acele etme.
Acele etmiyorum ya.
Ha? Alacağız onu.
Alacağız, alacağız onu.
Oo.
Ne geldi? Sinarit.
Evet.
Yo.
Köpek.
Köpek balığı geldi arkadaşlar. Vay arkadaşlar ya. Ulan sevindim ben de lan.
Ah!
Çek çek. Al al. Tok içine de hayvan zarar vermiyor.
Evet arkadaşlar. Bu senenin ilk köpeği.
Ey, dur bakalım yavaş.
Onu ağzını çevirdi.
Evet. Ulan çılgın.
Ne yaptı kendine baksana.
Ulan dur lan dur. Dur bakayım. Ay.
Bas üstüne bas.
Tamam.
Kuzi ağzından uzak tut da yine.
Yok bir şey olmaz. Dur hayvana zarar vermeyelim de. Dolanmış çünkü misineye. Dur, dur oğlum dur lan. Bunun mahmuzlarına dikkat edeceksiniz arkadaşlar.
Evet.
Ulan çok güçlüsün lan.
Ay inanılmaz güçlü. Çeviriyor baksana. Dur şuradan. Klasik cam göz.
Şimdi bu nasıl oldu? Şuraya alacağım da.
Senin yeni çıkarman lazım.
Tamam bebeğim dur. Dur oğlum dur. Tamam şimdi şu şeyi etrafından çevirsene.
Şu bir. Şu iki.
Dur şuradan kurtar.
Da iğne var.
Yine tamam.
Kurtarmayız.
Evet çıkart onu da acaba. Dur bakalım.
Onu biraz zor.
He?
Bu şey.
Korkma oğlum, ne olacak?
Tamam dişlere baksana.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım güzellik.
Yürü.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hop gidişe bak.
Manyak.
Manyak lan, nasıl gitti ya? <laughs> İskorpit olabilir bu ya. İskorpit olabilir bu. Bakalım ne geliyor. Kafa atmadığı için muhtemelen iskorpit gelecek buna da. Kırlangıç geldi lan. Dur lan dur. Dur lan dur. Dur lan. Tamam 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 dur. Dur lan. Babacım dur. Hadi bakalım. Salacağım seni de. Çok kötü yutmuş lan.
Makasla çıkarsın.
He?
Makasla.
Dur bakayım. Hadi bakalım. Nasıl gidiyorsa pırt diye.
Karagöz bak.
Niye
Mercan değil bu. Kafa vurması lazım.
Mercan ne? O ne lan?
Lapin.
Lapina. <laughs> Boyu. Vay arkadaş ya. Göster göster. Lapini de göster. <laughs> Balık başladı arkadaşlar gene. Güzel geliyor. Hadi bakalım. Haydi. Hoppara hoppa para pa pa. Hop hoppa. Güzel geliyor arkadaşlar. Bu da fangari. Hadi. Hadi bakayım. Aş.
Oba.
Fangiri ping piri pong pong. Deminki balık. Güzel. Evet. Devam. Bir tane daha geldi ama bu kafa vurmuyor. Ne oldu? Meçhul açıkçası. Bakalım ne gelecek. İskorpit olabilir ama bu.
Miksoz da olabilir.
Hiç kafa vurmuyor çünkü.
İpsoz geldi.
Vereyim sana.
İskorpit, iskorpit. Evet. Bu da iskorpito.
Kapatayım mı?
Birazcık kapat. Çok güzelsin be. İstanbul'da mercan avı arkadaşlar. Güzel boylar gelmeye başladı. Yavaş yavaş keyif almaya başladık. Çok saldık. Ama istediğimiz boyutlar gelmeye başlayınca daha keyifli oldu. Hadi bakayım. Vay babay vay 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 vay.
Vay.
Babay babay. Babo! Bu nedir babo? Güzel. İstanbul için güzel boyutlar. Evet. Devam. İndirdi kuzen de oltasını. Bakalım onun oltasına da denk gelecek mi? Hazır.
Ben sinerit bekliyorum.
Neret? Narit?
Sinerit.
Narit? Narit?
Narit.
Narit mi?
Sinavrit.
Güzel. Hadi kuzi. Hadi kuzi. Daha bak kamera hazır açmaya devam ederken yapıştırıver.
Gelecek ya.
Aldı. Aldı çocuk, aldı. Ya.
Oo.
Aldı, aldı.
Oo.
Aldı onu içeriye. Haydi bakalım.
Oo.
Ferhat Usta.
Buyurun.
Bak bak nasıl basıyor kafayı bak. Kafayı nasıl basıyor. Mercan. Evet. Mercan arkadaşlar gene. Güzel. Sağlı sollu alıyoruz. Bak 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 nasıl basıyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Çifter çifter geliyor. Çifter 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 çifter.
<laughs>
Çavrış'a gelsin bunlar. Çavrış'a. İzmir'in gülü Vedat Beyar. Size gelsin bunlar. Adamın neşesi yerine geldi ya.
Aç aç aç.
Aç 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 aç. Sal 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 sal.
Sal suyu alsın, sal suyu.
Evet. Ferhat Koçar bir tane daha yapıştırdı. Bakalım.
Çok küçük.
Biraz küçükse küçüktür. Yemlik böyle bir tane ispari mispari gelse nefis. Evet.
Fena değilmiş.
Küçük ya sal. Bunun fangiri var. Kirço mu pirço mu? At ya at. At ya küçük ya çok küçük. At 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 at. Hoppa. İçi gitti. İçi gitti. <laughs> Evet bak öyle.
Atıyorum ki büyüğü gelsin diye.
Aman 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 aman.
Alıştıracağım onu.
<laughs>
Asıyor, asıyor lan. Oo, kalama nasıl açıyor? Oo Ferhat.
Hadi hadi hadi. Acele et.
Etmiyorum zaten. Güzel geliyor. Oo, nasıl kalama açıyor.
Üf. Uf. Harikasın kuzen, harikasın.
Ay ay. Dur lan dur lan. Çılgın çılgın dur.
Mercan dediğim böyle olur. Ama o mercan değil, fangiri.
Mercan. Fangiri.
Yalnız. Hadi be.
Çok güzelsin be. Ay be. Hoh. Yatağından alırım dedikleri bu olsa gerek ama küçük bu.
Olsun.
Baktı mı lan?
Çok değilmiş canım.
Not bad. Not bad.
Tamam, ben de ondan istiyorum.
Osurturum.
Yılan dilinden ben de şundan ben de istiyorum şurada burada.
Ya.
Ha?
Ama bende yok.
Var mı?
Yok oğlum. Gitti işte olan da.
E söyle Özgür.
Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Adam iki yemle de balık aldı lan.
Oğlum nasıl olsun ya? Ya biliyorsun kuzen ben bu işi biliyorum ya. Bana ne demen lazım?
Hazreti
Hazreti Fangfri.
Fangiri. Thank you.
Feng Shu. Evet. Bakalım.
Oo baba gullo.
Baba billo baba billo.
Tutuyor çocuk ya.
Çocuk tutuyor ya.
Çocuk tutuyor. Neymiş? Karaburun'da mercan.
Tutarım.
Esas mercan İstanbul'da tutulur.
Bakın. Evet, avımızı bitirdik. Güzel mercanlar aldık. Ama tabi boyutlar güzel. Daha irilerini isterdik görünüyor ama nerede bizim koca Sadullah? Fena değil. Güzel bir avdı. Viyabotumuzda yapmış olduğumuz avımız güzel geçti. Kuzi, tebrik ederim. Bugün mercan içinden geçtin. Tebrikler. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.